Merhaba. Herhalde hepimizin artık gelmekten utandığı, sıkıldığı ama bir türlü gelmek zorunda kaldığı Çağlayan Adliyesi'nin tekrardan önündeyiz. Geçtiğimiz günlerde Boğaziçi Üniversitesi'nin kampüsü içerisinde 15 yaşında bir kız kardeşimiz 20 yaşında onlarca suç dosyası bulunan bir erkek tarafından katledilmişti. Hilal Boğaziçi Üniversitesi'nde o üniversitenin rektörü tarafından kiralanan, düğün yapılan bir organizasyonda işçi olarak çalıştığı yerde katledilmişti. Bizler de herkesin yapacağı gibi ya da bizim düşündüğümüz gibi 15 yaşında katledilen bir kız çocuğunun, kız kardeşimizin hesabını sormak, kadınların artık ölmediği, katledilmediği, kız çocuklarının artık öldürülmediği bir ülke istemek için Boğaziçi Üniversitesi'nin önünde bir eylem gerçekleştirmiştik. Bu eyleme katılan birçok genç kadın, birçok sıra arkadaşımız sadece o eyleme katıldıkları ve birilerinin hoşuna gitmeyen sloganlar attıkları için dün gece evleri basılarak gözaltına alındı. Ve şu anda ifadeleri başlamış durumda. Boğaziçi Üniversitesi'nin kayyum rektörü her tarafa taktığı kameralarla övünürken, öğrencilerinin sularını açıp kontrol ederken kendi üniversitesinde yaşanan bu cinayete karşı hiçbir söz söylemedi. Kadın katillerini biliyoruz ki koruyorlar, aklıyorlar. Boğaziçi rektöründen iktidarın tüm kurumlarına kadar sizler kadın düşmanısınız, bizler kadınların dostuyuz, bizler katledilmekle baş başa bırakılan kadınlarız diyoruz. Kadın katillerini engellemek yerine işte görüyorsunuz tekrardan genç kadınları gözaltına alıyorlar, evlerini basıyorlar. Şunu çok ironik buluyoruz ve ifade etmek gerektiğini düşünüyoruz. 15 yaşında katledilen kız kardeşine sahip çıkmak için o eyleme gidenlerden birisi de daha 19 yaşındaki yoldaşımız Nehir'di. Nehir daha yeni Galatasaray Üniversitesi'ni kazanmıştı. Ve şu anda Çağlayan Adliyesi'nde sebebi uydurma gerekçelerle ifade vermek zorunda, geceyi Vatan Emniyet'te geçirmek zorunda kaldı. Fakat biz biliyoruz Nehir'in mücadeleciliğini, kararlılığını, diğer tüm yoldaşlarımızın ısrarını böyle kıramazsınız. Bizim arkadaşlarımızın ülkesine duyduğu sevginin çeyreğini duysanız bu ülke zaten bu halde olmazdı. Her bir kadın cinayetinde karşınızda Nehir'i ve bizleri, daha nicelerini, genç kadınlarını bulacaksınız.
Hilal'in, katledilen kız kardeşimizin hesabını soracağız. Nehir'i ve tüm arkadaşlarımızı geri alacağız.
Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Şimdi sözü TİP Milletvekili Sera Kadıgil'e veriyorum.
Teşekkürler. Herkese merhabalar. Yine Çağlayan Adliyesi önünden sesleniyoruz size. Çağlayan Adliyesi'nin önünden henüz 15'inde katledilen Hilal'in katillerinin hak ettiği cezayı aldığı müjdesini vermek için seslenmiyoruz size. Dün gece saat 1.30'tu telefonlarımız çalmaya başladı. Nehir yoldaşım, gencecik bir üyemiz, daha 18 yaşında bir kardeşim, evini polis basmış. Kıskıvrak göz ele geçirmişler Nehir'i. Bravo, tebrik ediyorum bütün emniyet güçlerimizi. O emri emniyete veren bütün savcıları yürekten bir tebrik ediyorum buradan. Gencecik bir çocuk var yukarıda, Arda, üniversite öğrencisi. Savcının önünde ifade veriyor. Meryem var, Yağmur var Demir Leblebi'den. Tümü saat 1.30'da polis baskınıyla evlerinden gözaltına alındılar. Peki suçları neydi? Ben size söyleyeyim. Henüz 15 yaşında bir kız çocuğu var ya, o Hilal. Boğaziçi'nde katlettiler. Hani o kayyum rektörün hocaları sokmadığı, mezunları sokmadığı, yeri geliyor milletvekillerini sokmadığı Boğaziçi'ne elini kolunu sallayarak giren bir kadın katilinin, bir çocuk katilinin katlettiği o çocuk için Boğaziçi Üniversitesi'nin önündeydi Nehir. Arda, Yağmur, Meryem Boğaziçi Üniversitesi'nin önündelerdi ve bir eylem yaptılar. Dün Vatan Emniyet'te ne sormuşlar biliyor musunuz Nehir'e ve diğerlerine? Bütün Türkiye duysun bunu. Kadınların katili saray rejimi sloganını niye attınız diye sormuşlar. Buradan bütün merak eden emniyet güçlerine, bu soruyu sorduran savcılara, bunu suç sanan bütün hukuk mensuplarına ben cevap vereyim. Çünkü bu ülkede katledilen bütün kadınların katili saray rejimidir. Saray rejiminin kendisidir. Bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden bir erkeğin lafıyla çıkanlardır bu ülkede katledilen kadınların katili. Ve şimdi kadın katillerinin peşine düşmeyenler, bu kadınlar, bu çocuklar neden katlediliyor diye sormayanlar, bilakis o zehirli, o kirli dilleriyle o erkek katillere her yerde kol kanat olanlar dün gece 18 yaşında bir kadına, gencecik bir kız çocuğuna utanmadan bu soruyu sormuşlar. Neymiş? Katledilen kadınların katili saray rejimi, sen nasıl dermişsin? Artık Türkiye'de uygulanan hukuk ne biliyor musunuz? Hani sorsak şimdi arkamda oturan savcılara, kaynağınız ne kaynak? Kaynak gönlüm diyecekler herhalde. Artık çünkü kaynak olarak gösterebilecekleri bir kanun yok. Bir anayasa yok. Kaynak ne biliyor musunuz? Gönülleri. Bu arkadaki paşaların paşa gönülleri artık. Kadın katilleri için yapılan bir eylemde siz neden siyasi slogan atıyorsunuz diye soramazsınız kadınlara. Soramazsınız.
Ve şu an arkamdalar. 4 tane gencecik çocuk. Savcının önünde ifadeye başladılar. Birazdan o savcı bey kararını verecek. 3 şey yapacak, hepiniz artık biliyorsunuz. Ya denetimli serbestlik isteyecek, ya tutuklama talebiyle sulh cezaya sevk edecek, ya şunu yapacak. Bu çocukların burada ne işi var diye dönecek. Bu emri veren savcıya, eğer gerçekten savcıysa bir soru soracak. Ama şunu da hiç kimse unutmasın. Bu ülkedeki kadınlar bu erkek zulmüne karşı, saray rejiminin bu ataerkil, bu faşist uygulamalarına karşı korkmadılar, susmadılar, susmayacaklar ve emin olun ki hiçbirinize itaat etmeyecekler. Hiçbir kadının katilinin hesabını sormaktan da vazgeçmeyecekler. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Herkes bunu kafasına çok iyi yazsın.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Şimdi sırada sözü Demir Leblebi'den sıra arkadaşlarımıza veriyorum.
Geçtiğimiz günlerde Boğaziçi Üniversitesi'nde 15 yaşındaki Hilal katledildi. Hilal'in yaşam hakkı bu ülkede her gün yinelenen kadın katliamlarının yeni bir halkasında elinden alındı. Bu katliam ne ilk ne de son. Çünkü kadınları ve LGBTİQ artıları korumayan, katilleri aklayan, nefret politikalarıyla şiddeti besleyen bir düzenle karşı karşıyayız. Hilal'in hesabını sormak için Boğaziçi kampüsünde bir araya geldik. Ancak iktidarın cevabı yine baskı oldu. Dün gece yapılan ev baskınlarıyla arkadaşlarımız gözaltına alındı. Geceyi nezarethanede geçiren arkadaşlarımıza ifadelerinde kadınların katili saray rejimi sloganı suç olarak soruldu. Bugün ise adliyeye sevk edildiler. Burada açık bir tablo var. Kadınlar katlediliyor, LGBTİQ artılar nefret politikalarıyla hedef gösteriliyor ama adalet isteyenler suçlanıyor. Hilal'in katledilmesinden sorumlu olan eril düzen bugün suçu öğrencilerde arıyor. Katilleri yargılamayan düzen arkadaşlarımızı yargılıyor. Soruyoruz. Üniversitelere polis sokan, kampüsleri kameralarla donatan, öğrencileri işkenceyle gözaltına alanlar Hilal katledilirken neredeydi? Kadınlar öldürülürken, LGBTİQ artılar sokak ortasında hedef gösterilirken neden yoktunuz? Kadınların ve LGBTİQ artıların yaşam hakkını korumayan iktidar şimdi ses çıkaranları susturmaya çalışıyor. Biz bu tabloyu çok iyi biliyoruz. Politikalarınız kadın düşmanıdır, LGBTİQ artı düşmanıdır. İstanbul Sözleşmesi'nden imzayı çeken iktidar, kadınların canını hiçe sayarken onur yürüyüşlerini yasaklayan, LGBTİQ artıları kriminalize eden yasalarla yaşam hakkımıza saldırmaktadır. Kadınları eve, LGBTİQ artıları görünmezliğe mahkum eden bu düzen mücadelemizi bastıramayacak. Ama biz biliyoruz, Hilal'in ölümünden sorumlu olan bu eril düzenin ta kendisi.
Failleri aklayan, kadın katliamlarını olağanlaştıran, LGBTİQ artıların yaşam hakkını yok sayan saray bu düzenin koruyucusudur. Arkadaşlarımızı alacağız. Sokaklarda hep birlikte haykıracağız. Kadınların ve LGBTİQ artıların yaşam hakkını savunmaktan vazgeçmeyeceğiz. Katillerden de onları koruyanlardan da hesap soracağız.
Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Arkadaşlarımızın sürecini takip etmek adına burada olmaya devam edeceğiz. Hiç kimseyi arkada bırakmayacağız.
Herkesin eline sağlık.